Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk bölüm olacak bu hafta. Bir de buna gündem konunuzu ilave ediyorum. Evet. Öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir ona bakıyoruz. Kılıç Kralı çıkmış. Şimdi Kılıç Kralı 40 yaş civarı ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Tabii ki buradaki özellikleri yansıttığınız bir zamanınız da olabilir. Duygularınızdan, isteklerinizden ziyade aklınızı, mantığınızı daha çok ön planda tutarsanız eğer ya da bu şekilde bir eğilim içerisinde de olabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki mücadeleyle geçmiş olan bir zamanın artık sonlandığını, bundan sonra daha huzurlu bir aşamaya geçildiğini de söylüyor Kılıç Kralı. Tabii ki siz yine temkinli olun. Ama sonuç olarak kılıcınızı savurmanıza gerek yok yani. Bir konuda belki de sizi yoran bir süreç tamamlanmıştır. Artık daha sakin bir döneme geçiş yapmışsınızdır. Onun haricinde tabii ki olasılıkların kralıdır diyebiliriz Kılıç Kralı için. Burada tabii ki belki de yapmak istediğiniz bir şey var ya da planlar, bir şey planlıyorsunuz, yapmak istiyorsunuz ya da zaten yapacağınız bir şeyden vazgeçmiş olabilirsiniz. Şimdi bu durumda hangi olasılıklarla karşılaşacağınızla ilgili olarak bir gözden geçirin bunları. Bunların sonuçlarına razı mısınız? Bir bunları düşünün diyor, değerlendirin. Ve belki de burada sizin düşünüyorum diye farz ettiğiniz olasılıklardan bazılarını düşünemiyorsunuzdur da mesela böyle bir durum da olabilir. Sizin aklınıza gelmeyen bazı olasılıklar da söz konusu olabilir. O yüzden hani ne olursa olsun noktasındaysanız yapın ya da vazgeçin, bu kararınızı bu şekilde değerlendirin diyor. Bir de mesela burada Kılıç Kralı aslında biraz soğuk tavırlar sergileyen, biraz mesafeli gözüken de bir kişidir. Yani bu siz de olabilirsiniz. Belki de sizin Yani burada partnerinizle de ilgili onun o şekilde davrandığını düşünüyor olabilirsiniz. Ya da sizin ilgili olduğunuz kişi, bu arkadaşınız, iş arkadaşınız, aile üyelerinizden biri de olabilir elbette. Burada her ne kadar mesafeli gözüküyor olsa da, soğuk gözüküyor olsa da son derece ilgilidir diyor Kılıç Kralı. Yani burada o aslında dinliyordur. Yani olayı, durumu belki de kavramaya çalışıyor. Uzun uzun dinleyecek, kavramaya çalışacak, o en son konuşacak diyor. Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, aslında size enerji veren, canlandıran, coşturan bir konuyla da ilgili olabilir bu. Güneş kartında da diyor, yani belki de zor bir dönemi atlattınız siz ve ondan kaynaklı da neşeleniyorsunuz, canlanıyorsunuz. Ve bununla da ilgili çevrenizin de yine enerjisini yükseltiyorsunuz, onları da neşelendiriyorsunuz der. Ve yine tabii ki burada belki de ufkunuzu açacak yeni bilgilere erişmişsinizdir mesela. Yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Bunu çevrenizdeki kişilerle paylaşıyorsunuzdur. Onları da bilgilendiriyorsunuzdur. Yani o konularla da ilgili olabilir. Ya tabii ki bir kişiyle aranızdaki samimiyetin artması anlamına da gelir. Yani zevkleriniz, düşünceleriniz birbirine çok yakındır, benzerdir. Bunu fark edersiniz mesela. Bundan kaynaklı içinizin ısındığını fark edersiniz. Bu konularla da ilgili olabilir. Evet, gelelim diğer kartlarımıza. İlk kartımız sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özellikleriniz ya da karakteriniz nedir? Onu göstermiş olacak. Şimdi bugünlerde belki elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Yeni bir süreç başlatmış olabilirsiniz. Ve burada tabii ki bu yeni süreçle ilgili olarak yani kendinize güveninizin, inancınızın tazelendiği bir zaman olabilir bu. Tabii ki belki de bunun öncesinde bir şüpheye kapılmışsınızdır. Ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım acaba diyerek, ama büyücü kartı diyor ki burada yani bu yolculuk, bu yeni süreç sizin için çok iyi olacak. Burada kendinizden şüphe duymak sizi baltalar. Siz her kendinize güven duyarak adım attığınızda elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceksiniz. Yolunuzdaki engellerin teker teker kenara çekildiklerini göreceksiniz ya da tahmin ettiğiniz engeller, zorluklar sizin tahmin etmediğiniz gibi, sizin tahmin ettiğiniz gibi olmayacak diyor. Ya da burada yeni şeyler öğreneceksiniz. Sizin gelişiminize katkıda bulunacak olan güzel bir yolculuk olacak bu diyor. O yüzden siz neye sahip olduğunuzun da farkında olun. Yani bu süreci tamamlayacak, başarıyla tamamlayacak aslında her şeye sahipsiniz diyor. O yüzden burada Kendinize güven. Bu süreç içerisinde zaman zaman bunu sorguladığınız bir tabii ki süreç olabilir bu. Ama siz her defasında inançla ayağa kalkarak aynı güven duygusuyla yolculuğunuza devam edin diyor. Evet, gelelim ikinci karta. Burada da para, yatırım ya da diğer fiziksel konulardaki gündeminizi göreceğiz. Yani duygusal olmayan konularla da ilgili olabilir ve tavsiye konusu. Şimdi bu konularda belki de bir girişimde bulunacak olabilirsiniz. Bir planınız vardır. Uzun zamandır düşünmüş ve biraz da gerilim yaratmış olabilirsiniz kendi kendinize. Ondan dolayı bu adımınızı atarken, girişimde bulunurken de bir heyecan, bir telaş durumu olabilir. Ama sonuç olarak siz burada adımınızı attıktan sonra da büyük keyif alabilirsiniz. Böyle bir rahatlama hissi ve burada belki de sizin tahmin ettiğinizden çok daha fazla büyüyebilir bu. Böyle bir potansiyeli vardır bunun. Ya da birbirine benzer nitelikteki şeyleri ard arda yaparsınız mesela, böyle bir şey de olabilir. Ama sonuç olarak yani bunun sonucunda istediğiniz hedefe ulaşacaksınız. En azından girişimi yapıp bir rahatlama, artık nihayet yapabildim dediğiniz bir zamanınızda olabilir. Bakalım üçüncü karta iletişimle ilgili gündeminiz nedir? Şimdi bakın, iletişimle ilgili konularda şimdi belki de kendinizi biraz isteksiz hissediyor olabilirsiniz. Size zor geliyor olabilir. Bir duygunuzu, bir düşüncenizi ifade edeceksinizdir ya da bir iletişim başlatacaksınızdır mesela. Ama öncesinde belki de bazı hayal kırıklıklarınız olmuştur, kalp kırıklıklarınız olmuştur. Bundan kaynaklı kendinizi böyle hissediyor olabilirsiniz ama hani burada ne olursa olsun bunu yapmalısınız diyor. Tamamlamalısınız bunu, başlattığınız işi tamamlamalısınız diyor. Yani burada belki de bir geçmişi olabilir işte burada iletişim kurmak istediğiniz kişiyle ilgili. Ve bu işte sizi belki de baltalayan, bu sizi motivasyonsuz ya da isteksiz hissettiren şeyleri geride bırakın diyor. Yani onlar sizin ilerlemenizi engelliyorlar. Yani bir ön yargı olarak aslında yanınızda taşıyorsunuz bunları ama size hiçbir faydası yok. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada da aileniz ya da isteklerinizle ilgili konulardaki gündeminizi göreceğiz. Evet, şimdi bakın bu konularda artık belki de uzun zamandır koşullar uygun hale gelsin diye beklediğiniz bir konuda artık nihayet harekete geçebileceğiniz bir zaman içinde olacağını söyleyebiliriz. Yani burada başlayıncaya kadar zordur ama ondan sonra su gibi akar gider. Fakat tabii ki burada sizi zaman zaman zorlayacak bazı şeyler de olabilir ama hareket iyidir diyor yani burada değnek şövalyesi.
O yüzden yine girişimde bulunmayla ilgili uygun bir zamandasınız. Yalnız burada enerjinizi faydalı bir şekilde kullanmaya özen gösterin diyor. Burada belki de hem kendinizi hem de ilgili olan kişileri aşırı yorma eğiliminde olabilirsiniz belki de. Ondan dolayı burada daha dengeli, enerjinizi daha dengeli kullanmaya gayret edin. Bir de burada tabii ki aşırı içsel tepkiler, tabii ki bu sadece kendi içinizde yaşayacağınız şeyler de olabilir ama yansıtabilirsiniz de aynı zamanda. Ama burada yani bu tepkilerinizin aşırı olabileceğini de yine söylüyor. O yüzden yani burada dediğim gibi enerjiniz dengeli bir pozisyonda olursa çok daha iyi olur diyor. Evet, gelelim 5. karta. Burada da aşk ya da duygusal konulardaki gündeminiz nedir? Onu görmüş olacağız. Tılsım Prensi çıkmış. Bakın bugünlerde bu konularda kendinizi biraz belki de acemi hissediyor olabilirsiniz. Ne şekilde davranacaksınız, ne yapacaksınız bilemiyorsunuz belki de. Şimdi burada mümkün olduğunca partnerinize odaklı olmalısınız diyor. Onu belki de tanımaya ya da onun özelliklerini kavramaya, belki de gözlem yapmaya biraz enerjinizi vermeniz gerekiyor olabilir bugünlerde. Belki de onunla ilgili yeni bir şey öğrenmişsinizdir mesela. Bunun sizin ne işinize yarayacağı ile ilgili bir fikriniz yoktur mesela. Ama o konuya odaklanın diyor. Yani mümkün olan ne varsa bununla ilgili olarak enerjinizi, zamanınızı harcayın diyor. Onun haricinde tabii ki yine bu konularda bir girişimde bulunacaksanız, mesela bir hediye alacağınızı varsayalım. Yani bunun güzel ve estetik olmasından ziyade işe yarar bir şey olması, faydalanacağı bir şey olması ya da belki de onun ilgi alanıyla ilgili bir şey olmasına dikkat ederseniz bunun sonuçlarının daha iyi olacağını da söylüyor. Evet, gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınız ya da işlerinizle ilgili gündeminiz nedir onu göreceğiz. Şimdi kılıç onlusu çıkmış. Kılıç onlusu bu konularda belki de artık daha fazla ilerleyemeyeceğinizi düşündüğünüz bir durum yaşanabilir. Belki de zaman zaman yine sizi zorlayan, yine sinirinizi bozan belki de ya da istemediğiniz bazı durumların gerçekleştiği şeyler de olmuş olabilir. Ama nihayet siz artık buradan ilerleyemeyeceğinizi fark etmişsinizdir. Burada tabii ki belki de sizin geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden hani buradaki payınızı da kabul edin ki bundan sonra bu pozisyona sokmayın kendinizi.
Tabii burada bakın çok kısa bir süre içerisinde de bu sıkıntıdan da kurtulacağınızı söylüyor. Güneş yükselmekte sonuçta burada. O yüzden şimdiden diyor ki ne yapacağınızı planlamaya başlayın siz. Siz tabii ki bu aşamadan sonra artık bu konuda ya da bir kişiyle de ilgili olarak birlikte yürütüyorsunuzdur işleri mesela. Bu konuda ya da o kişiyle bu konuyu devam ettirmeyebilirsiniz mesela. Bu konuda size hiç kimse bir şey söyleyemez artık. Ama devam da ettirebilirsiniz elbette. Bakış açınızı değiştirirsiniz. Fakat burada özellikle bu olduktan sonra, bu ruh haline girdikten sonra özellikle en azından bir süreliğine, kısa bir süreliğine hiçbir şey yapmayın diyor. Çünkü burada ne olduğunu öncelikle sizin kavramanız gerekiyor. Yani belki de hem duygusal olarak hem de fiziksel olarak da kendinizi güvende hissetmeyle ilgili, risk almayla ilgili. Burada siz yani kendinizi düşünmelisiniz burada. Kendi güvenliğinizi düşünmelisiniz belki de. Ondan dolayı bir süre bu olayı kavramaya öncelikle çalışın ve ne kadar hasar aldınız, yani siz duygusal olarak da bundan etkilendiğiniz için hani bunu önce bir ölçün, tartın, değerlendirin diyor. Ondan sonra da kendinizi güvende hissedecek şekilde istekleriniz, duygularınız tabii ki değil burada, aklınızı mantığınızı daha ön planda tutarak belki de çok fazla da risk almadan hareket edebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani burada artık bu konuda ya da bu kişiyle devam etmezseniz de size kimse bir şey söyleyemez zaten diyor. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Evet, bakın bir ikilemde kalacaksınız gibi gözüküyor burada. Değnek ikilisi çıkmış. Şimdi bu ikilemde yalnız duygularınızı, isteklerinizi, aklınızı, mantığınızla dengeli bir pozisyona getirirseniz eğer doğru karar vereceksiniz diyor. Yani bu ikilem yaşandığında hemen karar vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Çünkü sizin zamanınız var diyor burada. Yani bir köşeye çekilin ve olasılıkları düşünün. Hangisini yaptığınızda hangi olasılıkla karşılaşacaksınız? Ve siz bu sonuçlara razı mısınız? Bunları göze alabiliyor musunuz? Bunları bir değerlendirin diyor. Yani burada kendinizden şüphe etme eğilimindesiniz, etmeyin diyor. Risk alabilirsiniz diyor buradaki ikilemde. Ve burada yeterince düşünürseniz eğer, burada sizin seçenekleriniz netleşecek, hangisini seçmeniz gerektiğini de anlayacaksınız aslında diyor. Yani burada yeterince zaman ayırmalısınız yani buna.
Ve dediğim gibi burada ne aklınızı mantığınızı ön planda tutun, ne isteklerinizi, duygularınızı. Yani soğukkanlı ve sakin olduğunuzdan emin olduğunuzda zaten seçenek kendiliğinden ortaya çıkacak diyor. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazılarının şans kartları ego yapmadığında açılır. Kendini düşünmeden hareket ettiğinde büyük ya da küçük bir fırsatla karşılaşıyor olabilirsin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.